Ben L P S Çikolata Gofret'ten Sugar. Sizlerle beraber bugün meyveli jelibonlu şekerleme yapacağız. İyi seyirler. İsterseniz şimdi eşyaları göstereyim. Bir kaşık, sonra bir bardak çok az su, bir de meyveler, bir de bir tabak, bir de bir tane jelibon arkadaşlar. Bunlar lazım.
İlk önce arkadaşlar.
Arkadaşlar meyveyi tabağımıza dolduruyoruz. Doldurduk. Şimdi de şeyleri alacağız. Daha sonra da suyu ve jelibonu yapacağız. Suyu aktaralım. Şöyle. Şimdi jelibonu koyalım. Evet arkadaşlar, jelibonu bıraktım. Yani koydum içine. Şimdi arkadaşlar bunu fırına koyacağız. Şöyle koyalım da. Alıyoruz. Ay gitti. Şimdi fırına koyalım bunu. Açalım. Koyduk şimdi. Böyle. Şimdi bekleyeceğiz. Beklerken de buraları toplayalım biz. Şöyle koyalım. Ay, bardak düştü. Tamam arkadaşlar, bekliyoruz. Galiba oldu arkadaşlar. Ben bir bakıp geliyorum. Evet, olmuş arkadaşlar. Ben... Evet arkadaşlar, şekerlemelerimiz olmuş. Çok güzel. Koyalım. Çok güzel bir şey. Bunları bir sepet getirip geliyorum. Hoppala. Geldim. İçindeyken. <laughs> Şimdi arkadaşlarınız, arkadaşınız hasta olursa bir yere gitmek için götürebilirsiniz. Hmm, çok güzel kokuyor. Bu tarifimiz de bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz.